Çıranız kaldı mı?
Var komutanım.
Gofret?
Ben de komutanım.
Ne olursa olsun aşağı inmeniz lazım. Önce durumu telsizle bildireceğiz. Ama karargahın da vakti yoktur. Bizi bizden başka kimse kurtarmayacak, anlaşıldı mı? Bırak. Kemal Başçavuş.
Emredin komutanım.
Ne görüyorsun?
On kişi tepede duruyor komutanım. Aralıklarla ilerleyen bir on kişi daha var.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz! dokuz yüz yirmi üç Kırım burası da.
Dağ burası Kırım, dinlemedeyiz.
Pusudan daha evine sığındık. On kişi bizi gözetliyor, en az bir o kadar da takip ediyordur.
Ökkeş gelecek daha dayanın.
O kadar vaktimiz yok Kırım.
Daha dört beş saate oradalar. Dayanmanız lazım.
Kemal Başçavuş'un yanına gidin bırak. Veysel, beni iyi dinle. dört beş saate Bordo Bereliler burada dört tane ceset bulacaklar. Boş ver şimdi yaramı. Hemen gelmeniz lazım. Kısa dönemin yanında tüfek bile yok. Diğeri de zaten Bekir.
Yaşar, eteklerde kar fırtınası var. Helikopterler kalkamıyor. Ökkeş akşama doğru gel. Sıkın dişinizi.
Senden daha manpoşet var mı lan bu dünyada he?
Bekir, başlama yine oğlum.
Komutanım. Allah'ını seversen nerede oğlum senin tüfeğin?
Gerizekalı nöbetçi onbaşı anten tamir edeceğiz diye gerek yok demedi mi? Sanki senin var, boş boş konuşma.
Ulan oğlum hadi ben arızayım diye vermiyorlar şerefsiz. Sen ve senin gibiler yüzünden öleceğiz lan burada.
Bekir! Kes çakacağım kabzayı ağzına.
Kim iki ay öncesinden künye yaptırır ki?
Moda girelim şimdiden.
Yani ne gerek var? Sizinkiler dünden razı, ver parayı kurtul. Oğuz beş ay.
Beş buçuk ay.
Kalmanı istiyorum hala anlamadıysan.
Ben de kalmak istiyorum biliyorsun bunu.
Çok güzel ifade ediyorsun gerçekten.
Da işte öyle. Para verip tüfek tutmadan ben bunu yapamam biliyorsun.
Bu milliyetçilik seni daha mı erkek hissettiriyor?
Evet, daha erkek hissettiriyor.
Ben de burada seni bekleyen telefondaki kıskançlık krizlerini yatıştıracak olan kız mıyım peki?
Yo, değilsin. Ben de o erkek değilim zaten.
Ee?
Ya bizim neslimizde kadınlarda hiç askere gidene karşı bir saygı, sevgi kalmadı mı? Ne yapmam gerekiyor benim burada?
Onca ay kim bekleyecek? O stresi kim çekecek?
Ben giderken ayrılırsın işte. Ya birkaç hafta evde bilgisayarda takılırsın. Sonra arkadaşlarınla Asmalı'ya gidersin. Gözüne birini kestirirsin. Akşam sevişirsin. Kendini kaşar hissetmemek için onunla çıkmaya başlarsın ta ki sıkılana kadar. O taboka trip atıp iyice sıradanlaşıp kendini önemli hissetmek için ondan da ayrılırsın. Al sana iki senenin planını yaptım. Beş ayda neymiş?
Siktir git tut tüfeğini o zaman.
Burası Kurt Dişi, iki kilometre doğuda. Bordo Bereliler bizi kurtarmak için tırmanırken buradan geçmek zorundalar. Bir şekilde oraya ulaşırsak götü kurtardık beyler.
iki yüz metre komutanım.
Burada olduğumuzu eminler. Yoksa yirmi kişi bir saat harcamazdı. Kemal!
Emredin komutanım.
Kurt dişine sen götüreceksin bunları. Hangisinin atışı daha iyi? Oğuz.
Ne? Komutanım ben gözü kapalı bundan daha iyi atarım.
Oğlum seninle uğraşamam lan şimdi. Kemal! Tüfeğini Oğuz'a ver. Telsizi Bekir'e ver Oğuz.
Komutanım.
Bekir! Al şunu. Ne olursa olsun bırakma. Zikzak çizerek koşacaksınız. Tepede kesinlikle nişancıları vardır. Kemal seni yanında koruyacak. Baltepe'ye kadar koşun, tepeden aşağı atın kendinizi. Kar yumuşak, en az yüz metre kayarsınız. Oğuz, ben emir verince sen de arkalarından aynen gideceksin.
Komutanım siz?
yüz elli metre.
Sakin olun. Ben tam arkanızda olacağım. Herkes işini yapacak. yüz metre. Oğuz. Nişan al. Nefesini tut. Hazır olun beyler.
Bekir, sakin ol koçum. Ben hemen arkanda olacağım. Zikzak çizerek koş, tamam mı?
Kemal! Hazırız komutanım.
Hadi! Koş! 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 Durma! Bekir! Bekir koş! Şimdi siper al! Koş! Durma koş!
Komutanım taşırım sizi. Taşırım sizi komutanım.
Ne biçim kısa dönemsin lan sen? Hayır. Beni değil tüfeği alacaksın. Oğuz. Ölme Oğuz. Ölme. Koş hadi koş. Koş.
Koş! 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 Durma! Kara doğru!
Nişancı! Bin ölür! Bin dirilir!